Herkese merhaba arkadaşlar, Mavi Merceğe hoş geldiniz. Yanardağ aktivitesi dünyadaki en acımasız doğal olaylardan biridir. Mesela bir lav dolu kraterin içine düşerseniz vücudunuz tamamen yok olur. Peki yanardağlar bir şeyleri yok etmekte bu kadar iyiyse neden çöplerimizden kurtulmak için kullanmayalım? Bunu hiç daha önce denedik mi? Peki tüm atıklarımızı oraya nasıl taşıyacağız ve bunların tehlikeleri nelerdir? Tüm çöplerimizi bir yanardağda yok edebilir miyiz? Amerika Birleşik Devletleri tek başına yılda yaklaşık iki yüz elli dört milyon ton çöp üretmekte. Türkiye'nin ise iki bin on altı yılındaki yıllık çöp üretimi otuz dört milyon tondu. Bu oranın iki bin yirmi beş yılında yaklaşık otuz sekiz milyon ton olacağı öngörülmekte. Bunların hepsini bir yanardağa döküp onlardan kurtulmanın en iyi yolu ya da ideal bir yolu gibi görünse de bu iş bu kadar basit değil. Volkanlar doğal çöp yakma fırınları gibi görünebilir ancak gerçekte çok daha tehlikelilerdir. Oralara erişimin zorluğundan bahsetmiyorum bile. Peki bu engellerin üstesinden gelmeye değer mi? Yoksa çöplerimizi yanardağlara atmak dünyamıza daha mı fazla zarar verir? Çöplerimizi yanardağ fırınımızda yok etme arayışımızdaki ilk engel bu işi yapabilecek aktif bir yanardağ bulmanın zor olmasıdır. Dünyada yalnızca yaklaşık bin beş yüz adet potansiyel aktif yanardağ bulunmakta. Ve çoğu bariz nedenlerden dolayı insanlardan uzakta bulunmakta. Bu tüm çöplerimizi aktif bir yanardağa taşıma maliyetinin fazla olabileceği anlamına gelir. Ve oraya vardığımızda doğru türde bir yanardağ olmadığını keşfedebiliriz. Aradığımız yanardağ türü bir kalkan yanardağıdır. Karaya yavaşça yayılan lav göllerinin varlığı ile karakterize edilen efüzif adı verilen yavaş püskürmeli bir yanardağ çeşididir. Fakat bunlar maalesef çok yaygın değiller. Onların yerine stratovolkanlar denen kızgın kuzenleriyle karşılaşmanız daha olasıdır. Stratovolkanlar sıcak gaz ve magmanın oluşturduğu basınçtan kaynaklanan patlayıcı püskürmeleriyle tanınırlar. Başka bir deyişle belediyenin yeni çöp depolama sahasını oraya yerleştirmek hiç de iyi bir fikir değil. Neyse, diyelim ki harika bir aktif kalkan yanardağ bulacak kadar şanslıyız. Çöpümüzü taşımanın lojistiği hakkında endişelenmeden önce onları kraterin içine atmanın iyi bir fikir olup olmadığını anlayalım. Eğer yanardağın tepesine çıkmak için işe alınan ilk çöp taşıyıcılardan biri olsaydınız, kariyer seçimlerinizi hızla bir sorgulardınız. Bir volkanın krateri zehirli gazlar, püskürtülen lav ve kayalarla dolu. Çok tehlikeli bir ortamdır ve içine bir şeyleri atmaya başladığınızda işler daha da kötüleşir. iki bin iki yılında bir grup Etiyopyalı araştırmacı otuz kiloluk bir çöp torbayı bir yanardağın içine attı.
Ve sonuç patlayıcı oldu. Lav gölleri dengesizdir. Bu nedenle yüzeylerini çöp gibi soğuk bir şeyle delerseniz basınç altında asit buharı üreten zincirleme bir patlama reaksiyonu başlatırsınız. Şimdi bütün bir ülkenin çöpünü oraya attığımızı hayal edin. Bir örneği vermek gerekirse Hawaii'de lav göllerinin içine kaya düşmesi sonucu seksen beş metre yüksekliğe kadar erimiş kaya fırlatılmasına yol açtı. Şimdi de bunun tonlarca çöp olduğunu hayal edin. Çöpümüzü güvenle yanardağa ulaştırabilsek bile atıklarımızın oluşturduğu dumanın filtrelenmemesi sonucu oluşacak hava kirliliği konusunda endişelenmeniz de gerekebilirdi. Ayrıca tüm malzemelerin lav içinde tamamen ayrışmayacağından bahsetmiyorum bile. Bu da çevreyi kirletici kalıntıların bir patlama sırasında geri fırlatabileceği ve çevredeki arazileri kirletebileceği anlamına gelir. Ayrıca nükleer atıkları yakmayı düşünüyorsanız tekrar bir düşünün derim. Bu çevresel etkileri de ek olarak tüm çöplerimizi bu volkanlara taşımanın bunların yok edilmesindeki karbon ayak izini önemli ölçüde artıracağı gerçeğini de ekleyin. Bu arada karbon ayak izi nedir diye soranlar olacak illaki. Karbon ayak izi aslında küresel ısınmaya sebep olan bütün aktivitelerin neden olduğu karbon salınımına denir. Yani bunun artması çok kötü bir fikir olurdu. Madem atıklarımızı yakacaksak neden yanma yoluyla açığa çıkan ısıyı yeni kullanılabilir enerji kaynakları yaratmak için bir sistem üzerinden yapmayalım? Ya da kısaca çöplerimizi uzaya da fırlatabiliriz. Yani orada herhangi bir zararlı etkisi olmaz herhalde. Değil mi? Neyse, bu konuyu başka bir bölümde konuşalım, keşfedelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.